yeşil zombiyim. Aa. Seni ısırdım. Ah, Ahmet, gülüsün ses çıkmıyor. Ne yapıyor acaba içeride? Bilmiyorum. Fatma Bir gel, bir kardeşine bak. Bir Hadi bakalım. Tamam. Hadi koş Fatma. Ee? Ne oldu Fatma? Anne, o zombiye dönüşmüş. Ne diyorsun? Baba sen de bana dönüşmüş. gibi dönüşmüş senin gibi. Gene mi gelmiş? Ee? Aa, yine mi geldi o zombi ya? Cam açık. Hii, cam açık. kalmış. Hülesi nerede? Anne ayağımlar gözüküyor. Aa. Önce Ne olmuş Hülesi'ye? Oğlum. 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 yeni yemyeşil olmuş. Anne gibi olmuş ayna. Hülesi. Hulesi. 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 Oh. ne oldu? Ne oldu sana böyle? Anne bize geliyor. <laughs> şey Baba gel. Baba. <laughs> <laughs> Ay. Gelin de kapıyı örtelim. Gelin de kapıyı örtelim. Hemen kapıyı örtün. Örtün. <laughs> hemen örtün kapıyı. <laughs> Aa ne oldu bu ya? Ahmet bir şey oldu mu sana? Evet. <laughs> <laughs> Ya şunu yaptıklarına bak. Gelemeyeceksin buraya. No Oğlum sen de gel? Ne yapacağız peki Ahmet ya? Nasıl düzelecek ölüsü? Sesi kesildi. Sesi kesildi evet. Ne Abi, yapıyor acaba? Hiçbir yerde yok. Gözükmüyor. Gözükmüyor mu? Hayır. Bakalım neredeymiş? Gitmiş. Ay bir yerde çıkmasın. Nereye saklandı acaba? Yok mu? Hayır, hayır, hayır. kaçın kaçın kaçın. Kaçın gelin. Kaçın. Aa Ahmet'i aldım! Ahmet'i esir aldı. İnanmıyorum. Aa, baba. Babam esir aldı. Ne yapıyor? Görünmüyor ki. Anne, anne babam nasıl sarıyor? Onu da mı zombiye çevirecek yine ya? Tanılma. babanı kurtar burak, kurtar babanı polis kendine gel anneciğim ne oldu sana böyle kaçın hadi kaçın anne Hulusi. gel gel kapıyı ya biz saklanalım mı Bir saklanmamız lazım evet, şuraya anne. saklanalım mı diğer odaya ahmet hadi saklanalım hadi Hadi hemen sırttan alalım. Ay nasıl istirik ediyor? Bulandık ama inşallah biz fark etmez. Kese fark etti. tut. aldı. İnanmıyor va. Polisi, polisi ne yapıyorsun? Atla nereye götürüyorsun? İnan diyorum ya. Polisi bırak. Fatma'yı bıraksana. Bırak Fatma'yı. Ahmet götürüyor ya. Bir şey de yapamıyoruz. Biz ısıracak diye bir şey de yapamıyoruz. Aa, gitti. Ne yapıyor acaba? Isırmış ya. Fatma bayılmış. Fatma bayılmış. Ha. <laughs>